Necmiye Mustafa Maşlak Bilim ve Sanat Merkezi üçüncü. dördüncü sınıflar. Evet, kırmızı lahana, kara lahana ile e, Asitbazlar deneyimize başlayacağız öğrencilerimizle. Tencere, sirke, rende, karbonat, diş macunu, kara lahana ve limon. Evet çocuklar, bu deneyimizde ne yapacağız? Öncelikle kırmızı lahanamızı rendeleyeceğiz. Tenceremizde bir on dakika kaynattıktan sonra e, suyunu süzeceğiz. Suyuna A dört kağıdımızdan kestiğimiz şeritleri koyacağız. Onların renklenip kurumasını bekleyeceğiz. O kağıdımızı turnusol kağıdı gibi kullanacağız. Hangi madde asit, hangisi baz özellikli, bunları tespit etmeye çalışacağız.